Bana bak, içeride bir şey demedim ama deden şu anda kalkıp gitse yeridir.
İyi ki söylemedim Meliha teyze. Yani çünkü dedem kendine hak veren birini görünce bazen abartabiliyor.
Adamcağız hasta haliyle kalkıp buralara kadar gelmiş. Nerede bu Sinan?
Bilmiyorum ki.
E sen ona bir telefon açsana.
E, telefonu yok ki.
Hay Allah'ım ya Rabbim yahu aman. Telefonu yok kendisi telefonu açmaz. E ya ben ne diyeceğim şimdi dedene, zaten adam çivi üstünde oturuyor. Ceyda da dammış olmasın gene restorana.
Bilmiyorum ki, olabilir.
Sen şu Bülent'i bir arasana.
Doğru, Bülent'i arayayım.
Ben de dedenin yanına gideyim, ayıp olmasın.
Gitseydim gerçekten arkamdan Paris'e gelecek miydin?
Vizem vardı. En fazla bir gün sonra oradaydım.
Alo.
Alo Bülent, Sinan yanında mı?
Ha yanımda yanımda.
Keşke gitseydim. Sen de arkamdan gelirdin.
Kimin sesi o?
E, Pelin'in sesi, aldık şimdi onu. Arkada oturuyorlar, keyifleri de yerinde.
Burası hiç keyifli değil ama. Hatta bayağı gergin, söylersin Sinan'a. Güya insanlarla konuşacaktık.
Ha tamam. Alo. Alo.
Paris çok güzel olurdu. İkimiz Paris'te. Bunu bir ara yapalım.
Unutmam ama. Sanki bu bir teklif. Kabul ediyorum.
Arkadaşlar hoş sohbetinizi bölmek istemem ama şoförünüzün az önce yaptığı telefon konuşmasında bir kulak misafiri oldunuz mu acaba?
Hayır. <laughs> Ne oldu, kim aradı?
Rüzgar aradı abicim. Burada ne kadar güzel bir ortam varsa orada da bir o kadar gergin bir ortam varmış.
Ah be abi, benim tamamen aklımdan çıktı ya.
Ee, yemeğe devam etmeyecek misiniz?
Şu çorbayı da hatırına içtim Dünür. Eline sağlık. Hadi biz gidelim. Damat uygun olduğunda geliriz artık.
Ah geldi işte Sinan da. Hadi bak kapıya.
Bakıyorum hemen.
Çok şükür.
Dede.
Kusura bakmayın gerçekten. Ee, restoranda halletmem gereken bir durum vardı da.
Damat sen de kendine bir asistan tut artık. Öyle kaçar gibi olmaz ki. Tamam, iş önemlidir ama aile meselesi de çok önemlidir. Öyle ihmale gelmez.
Haklısınız. Sürekli olan bir durum değil zaten.
Öyle üstü kapalı konuşmak da olmaz. Söyle bakalım, öyle bizden birdenbire koparıp götüren restorandaki önemli mesele ne? Belki yardımımız dokunur.
Bu şey meselesi mi yoksa?
Halloldu. Gerçekten. Eksik olmayın.
Dedeciğim. Bak önemli bir şey olmasaydı zaten Sinan gitmezdi. Hem bak artık geldi de. Yani ne yapsak? Yemeğe devam edelim mi?
Sinan'a çorba versene kızım.
Ee, anlatın bakalım şu açıklayacağınız mesele ne?
E, dedeciğim bir Sinan nefes alsaydı ya.
Yok. Benim yüzümden zaten beklediniz. Lafı uzatmaya gerek yok.
Sinan, ben mi söyleseydim?
Biz sadece bir şeyi açıklığa kavuşturmak istedik. Siz haklıydınız. Sadece kendi rahatımızı düşünerek hareket ettik. Sizden saklamamalıydık. Özür dileriz.
Belki biraz çocukça oldu ama ben hep dedemi düşündüğüm için.
Evet. O da var. Turgut Bey heyecanlanmasın, üzülmesin diye gizlice evlendik. Özür dileriz. Abi ben o insanları bırakıp buraya geldim. Ya hem dedesini açıklayacaktık durumu. Senin gittiğini duyunca kafam durdu resmen.
Söylemediğin iyi olmuş. Söylemeyeceksin de.
Nasıl yani? Söylemeyecek miyim?
Yani baştan saklamasaydınız bu tür sıkıntılar olmayacaktı zaten. E madem olaylar bu noktaya geldi. Ben hasta, ölümü bekleyen yaşlı bir adamı daha fazla üzmek istemem. Sen de istemezsin. Ve bunu benim için yaptığını biliyorum.
Bir dakika, şimdi sen gerçeği söylememi istemiyorsun yani.
Evet. Ayrıca senin Rüzgar'a bir borcun var. Ve bu borcu ödemezsen hayatın boyunca bunu omuzlarında hissedeceksin. Yani ve o duruma seni ben getirdiğim için ben de öyle hissedeceğim. Bak, ikimiz için bir fırsat. Ödeyeceğiz ve bitireceğiz. Sen Rüzgar'ın sayesinde hayata dönmüşsün. Rüzgar'ın dedesi de senin sayende son günlerini mutlu geçirecek. Bence gayet adil.
Gel buraya. Ben de bu kıza niye bu kadar aşığım diyorum. İzin verirseniz elinizi öpebilir miyiz?
Eh, öpün bakalım.
Canım oğlum.
Ben size demedim mi? Demedim mi? Buyurun bakın işte sizi üzmemek için, yormamak için dünyalar güzeli kızım bir tane.
Maşallah oğluma. Yani şu kızı bir tek sen adam edebilirdin.
Yani Rüzgar'dan olmadığı biri gibi davranmasını isteyemem tabii ama...
Ama ağır, oturaklı olmak da hiç de fena bir şey değildir. Ancak bir şey söyleyeyim mi size? İki gönül bir olduktan sonra bunların hiçbirinin hesabı olmaz. Gönlünüzce yaşar gidersiniz.
Ya ne yaptınız siz de? Nasılsam öyleyim ben. Yani normalim bu benim.
Rüzgar, Necip'ten önce ben de çok çılgındım. <laughs>
Ciddi misin?
Evet.
Ya hani şu derdin şifası mutluluktur derler ya. Doğruymuş. Ya şimdiye kadar kemiklerimin ağrısından yerimde duramıyordum. Birdenbire kendimi tüy gibi hafif hissediyorum.
Ee Dünürcüğüm, tabii ki kendini tüy gibi hafif hissedeceksin. Mutluluk kadar, neşe kadar insanın ömrüne ömür katan başka bir şey var mı? Hele bir de sevdiklerinin mutluluğu olursa.
Aa dur kaldırma. Bir sohbet ediyoruz diye dokunmadım. Toplarız hep birlikte.
Yok canım, ne olacak?
Kaldırsın canım kaldırsın. O da artık evin kızı sayılır.
Ben kıyamam kızıma.
Ama ben oğluna kıyarım Meliha teyze. Hadi Sinan sen de birkaç bir şey al mutfağa getir. Bana yardım et.
Peki.
O zaman biz de koltuklara geçelim rahat rahat. Ben yardım edeyim size.
Eh sağ ol kızım.
Neydi bu şimdi?
Hoşuna gitmedi mi?
Sorumun cevabı bu değil. Dün öğlen gözlerinden ateş çıkıyordu. Bu iş bitecek falan diyordun. Şimdi ne oldu da tam tersini yapıyorsun?
Çünkü artık kimseyi üzmeden bu sorunu çözmeye karar verdik.
Verdik derken?
Pelin de böyle olmasını istiyor. Yani aslına bakarsan Pelin istedi.
Pelin. Bizim bildiğimiz Pelin.
Bu nasıl tavır şimdi Rüzgar?
Yani Pelin'i tanıyan Rüzgar'ın tavrı. Ya onun seni ne kadar kıskandığını ikimiz de biliyoruz.
Tamam haklı olabilirsin ama artık kıskanacak bir şey yok. Artık beraberiz ve hiçbir sorunumuz yok.
Rüzgar bu ne surat? Ya bunu duyunca mutlu olacağını düşünmüştüm.
Yok oldum oldum sevindim. Yani dedem için sizin için falan. E biz gidelim ya. Şimdi yemek falan da yedik zaten. Böyle dedem falan biz gidelim.
Bir dakika, nereye gidiyorsun? Kocanı burada yalnız bırakıp gitmeyeceksin herhalde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.